Merhabalar arkadaşlar. Bugün Beril'le değişik bir oyun oynayacağız. Şimdi dayım bize oradan sorular soracak, bilmece soracak. Benim 3 hakkım var, Beril'in 5 hakkı var. O bilmeceleri bilmeye çalışacağız. Şimdi başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Kağıt üzerinde dans eder, silgi hatalarını siler.
Sence?
Bir.
Tamam bilemedin. Kalem.
Evet.
Kolaydı bence.
Minicik doğar, anne sütü ile doyar.
Minicik doğar.
Anne sütüyle ne doyar?
Bebek.
Bildi.
Vallahi bildim. Aferin.
Gece olur yakarız, gündüz olur kapatırız. Söyle.
Lamba.
Evet.
Lamba.
Bize ışık verir, biraz sonra erir.
Lamba.
Hayır.
Bu.
Evet.
Yes.
Gökten yağar kar değil, ses çıkartır taş değil, yuvarlaktır top değil. Bilin bakalım bu nedir?
Kar.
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 Yuvarlaktır. Yine bak kar gibi bir şey ama yuvarlak bir şey.
Kar topu.
Sayılır ama daha küçük.
Evet, minicik.
Dolu.
Evet.
He.
Çıt çıt çalışır, kurulunca bağırışır.
Çıt çıt çalışır, kurulunca bağırır.
Böyle sabahları öter. Hani bizi işe kaldırır.
Köylerde olur.
Okula kaldırır.
Horoz.
Hayır. Çıt çıt çalışır. Kurulunca bağırılır. Neyi kurarız biz?
Saat.
Neyi saatin?
Alarm. Alarm.
Evet.
Çadır.
Hayır, alarm.
<laughs> Saçmalama. Saçımı bırakır mısın?
Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Pardon arkadaşlar.
Barbie.
Ne?
Hayır. <laughs> Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Bak bu kuş değil, at da değil ama bir kuyruğu var, bir de yüzgeçleri var, kanadı var böyle.
İnek. İnek.
Hayır.
Saçmalama. İneğin kuyruğu, ineğin kuyruğu var ama yüzgeçleri yok.
Böyle bu ne?
Balık.
Evet.
Balık. Şimdi ben size soracağım.
Hayır.
Hayır. Dayı soruyor. Tamam mı?
Bağlarım yürür, çözerim durur.
Kalem.
Hayır.
Bağlarım.
Ayakkabı.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar bildik.
Bildik.
İnek verir bizlere, afiyet olur sizlere.
Bu ayakkabı mesela değil mi?
İnekten ne çıkar? İçecek.
Süt.
Süt.
Evet.
<laughs>
Ah Bakın arkadaşlar.
Bakalım başka ne varmış.
Oh.
Ah kafam.
Uyut. Dört ayağı var, yürümez. Yürümeyen dört ayaklı bir şey.
Sandalye.
Sandalye.
Aa, yaklaştınız.
Neyin dört ayağı var ya? Ne bileyim.
M harfiyle başlıyor.
Ev.
Masa.
Masa.
Evet.
<laughs>
De.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolar isterseniz like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Şu düğmeye basarak bize katılabilirsiniz.